Buradan Feride'ye selam. Gökçe sana da. Sümeyra sana da. Bizim sınıftakiler beni izliyor arkadaşlar. Arkadaşlar marketten bir sürü bir şey aldık ve ben Danone almıştım. Tabi oyuncaklı Danone. Onun içinden bu zaten kırık çıktı. Hop, en sevdiğim karakter çıktı. Hepsini seviyorum da onlardan Hulk'tan sevmiyorum ama. Bu ikinci sırada. Hop. Iron Man. Demir Adam. En sevdiğim karakter şu an kadar bu. Artık Hulk değil bu. Arkadaşlar size bir korkunç bir tip yapayım mı? Bu korkunç olmaz zaten yapıyorum da. Bu yayını kapatmamışım, şaka yapıyorum oğlum, ben yayında işte kapatmıyorum. Ne çıksın ne çıksın. Gorillo. Arkadaşlar bunun kanıtını göstereyim. Çık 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 çık. Çat. Aa, bakın kanıt. Yoğurttu. Arkadaşlar biraz kas çalışacağım. Tabi biraz ağır. Ama tabi de bana göre hafif. Merhaba arkadaşlar. Bugün kızımı okula hazırlıyor. <laughs> Merhaba deyince aklıma geldi. Ara 2-3 saniye oldu. Bir şeye bakacağım. Kankalar benim boyum haberiniz varsa çok uzun bakın. Gördüğünüz gibi böyle. Şu an elimi aşağı indirdim. Siz öyle. Aa da bakın. Hemen. Arkadaşlar orada havalar nasıl? <laughs> Arkadaşlar iki tane yan yana video çekeceğim. Ekran kaydediciyi başlattık arkadaşlar.